Ya hep beni gör anne. E tamam ama böyle gidiyor. Dinle.
He.
Ayın yirmi yedi yirmi sekizi Salı. İstanbul'dayım. Seninle çıktığımız program yok mu?
Biliyorum yavrum, on kere niye söylüyorsun?
O programa sabah çıkıyorum. Seyret.
Aa, seyretmez olur muyum?
Şarkımı söylerim tekrar şeker alalıma.
E, tamam.
Anne şunun uyuşuna bak.
Bu hep böyle yatıyor buraya geldiğinde.
Yastık yapıyor oradaki kendine. Bakar mısın yiyeceğim.
Evet, yastık yapıyor.
Herkes seyretsin. Söyle millete.
Tamam.
Tamam mı? yirmi sekiz Salı sabah erkenden.
Sekiz.
Tamam mı?
Tamam.
Ben bugün cuma, haftaya cuma değil, haftaya cumartesi. Bir hafta sonra gidiyorum. Tam bir hafta kalıp da dönüyorum.
İşte yarın cumartesi, haftaya cumartesi gidiyorsun.
Ha, evet yavrum.
Bir hafta.
Ondan, ha, ondan sonra da bir hafta on güne dönüyorum.
Tabii hayırlısından git, hayırlısından.
Evet. İstanbul'a vermek istediğim bir şey varsa ver götüreyim.
Evet, bakınayım bir.
Bakın hani burada fazlalık artık bir işe yaramıyor.
Ha.
Bu yastıklar milyon tane.
Tamam.
At ya da ver.
Öyle yastık lazım.
Ama çok yastık anne.
Ama bak ben konuyu koyuyorum.
Evet. Onunla bir bak işte sen. Ben perdelerimi beğenmiyorum anne.
Ben hangi perdeyi?
Bu evdeki bodrum perdelerini.